Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ninja Arashi'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen on birinci seviyeyi başlatalım. onuncu seviyede kalmıştık en son. onuncu seviye zor olduğu için ben de video dışı bitirebil-, bitirebileyim dedim. Bitireyim dedim. Ee, on birinci seviyeden devam ediyoruz. Aslında bu bölümler de zor ama yani oynamışım, bitirmişim yanlışlıkla. Unutmuşum. Neyse. Buradan devam edelim. Bu arada kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Ee, neyse. Devam edelim. Bu seviyeden şöyle sizi bir öldürelim. Güzel, yukarıdakini de aldık. Sen de öl. Oo. Özellikle oraya kadar gitmez dedim ama öldük ya. Burada da bir, iki tuzak var yani, zor bir yer. Gerçekten. Alalım. Sen bir öl. Az kalsın ölüyorduk. Güzel. Save'imizi aldık abi. İlerleyelim. Tamam. Düşmanlar da zorlaştı gördüğünüz üzere. Bayağı bir ikişer ikişer artık dağılıyorlar. Bizi öldürmek için. Bildiğiniz zorlu düşmanlar. Şöyle seni böyle öldürmek istiyorum ya. Biraz dikkatli olalım abi. Tamam. Güzel. beş canımız varmış ya. altı can zannettim ya. Önceki şeyde hatırlıyorsunuz abi, şeye basmıştık. Ee, sev-, yani şey altınla seviyelerini arttırmıştık yıldın falan, ne bileyim şeyin özel silahın, yeteneğin. Böylece de daha fazla canımız ve şeyi oldu. Daha güçlendi hepsi. Seviyeleri falan. O, burada da farklı bir tuzak var. Yani aslında burası bayağı zor bir seviye. Çünkü tuzaklar zor olunca ya ben niye oraya atladım ya, neyse. Ben buraya özel yeteneğimi kullanmak istiyorum ya, bayağı riskli çünkü. Buradan vurabiliyor muyuz ya? Buradan vuramıyoruz ki. Abi son gıdımla kaçıyor. Neyse ben şöyle vurmak istiyorum ya onu. Tamam. Aldık onu. Şuraya bir... Aynen. Burayı da bir alalım. Aşağıya almaya gerek yok. O yüzden aşağıya es geçeyim ya. Pek hani şey yapmayalım. Her yeri yani herkesi öldüreceğiz diye şey yapmayalım. Tehlike atmayalım işi. Ben şöyle soldan al işte ikimiz öldük ya. Abi ilk defa yandık ya. Kötü oldu işte. Buraya geçebilirsek güzel olacak abi. Bir de save alayım ben. Yani varsa save almaya çalışayım.
Bakalım inşallah ileride e, save falan vardır, yani kaydetme. Oradan başlayalım ki abi buradan bu kadar yürümeyelim. Yukarıya almasaydım iyiydi ya. Çok önemli bir yer değil çünkü. Hani altından başka bir şey yok gördüğünüz üzere. Şöyle tamam, aldık orayı. Burada da farklı bir yukarıdan olarak tuzak var. Tamam, burayı geçeriz ya. Burası kolay. Bak. Ah, o özel yeteneği bayağı basacaktım ki bu tuzaklardan bile geçebiliyoruz diye hatırlıyorum. Özel yeteneğine kal basarsak. Yani tuzakları bile geçip düşmanları illa öldürümüz bile var yeteneği ilerleyerek. Yani güçlendirerek. Oh, görmedim seni ya. Düşmanı bir an şey sandım ya. Duvar falan sandım, orada var. Oo, yine öldük ya. Onu da görmedim. Biraz yavaş ilerlesek güzel olacak çünkü bir canımız kaldı. Abi arka var, tamam. Arkayı da aldık. İlerleyelim. Oo, burada aşağı iniyormuş. Şöyle sen bir seni alalım abi. Yukarıda üç kişi var ya. Böyle inemem ki oraya. Yani çıkamam ki. Özel yeteneği bekleyeyim bari. Ee, İnşallah tuzak yoktur. Güzel. üç kişi öldürdük aynı anda. Triple kill. Oo tamam. Hızlı ilerlememiz lazım. Aa, görmedim. Bunlar da şu olmayan bir an duran sandım ama evet, bunlar da bayağı dökülen asitler. Geçelim. Tamam, güzel. onuncu seviye atlattık. Devam edelim abi. on ikinci seviyeden. Yaklaşık bir dört seviye falan kaldı. Aynen dört seviye kaldı. Oraya da bomba koyulmaz ya. Her tarafa bomba koymuş orası ya. Bayağı tuzak. Ama düşmanlar da bayağı güçlendi aynen. Seni alım, sen tehlike yaratıyorsun. En azından shield'lı yavaş koşuyor yani şeyi Shields'a göre. Hani Shields'ız bence daha tehlikeli. Yakın mesafede falan ne bileyim. Abi abi dur. Az kalsın oraya sıkıştım ya.
Oraya bir çıksak. Tamam. Nişancıyı da aldık. Tamam, burada aşağı ineceğiz çünkü. Aynen. Aşağıdan çıkacağız o arkaya inince. Tamam. Evet güzel. Burada harita bulduk gizli yerde. Burada aynen. Tahmin etmiştim ama öldük ya. Buraya kadar nasıl uzanabilir o tuzak ya? Neyse. Ee, aldık. Güzel, burayı da aldık abi. Aşağıdan inecekmiş ama genel olarak. Onun dışında pek de kağıt almamız gerekiyor. Hani üç kağıt illa alacak gibi değil tabi. Geçecek gibi. Oo. Evet demiştim abi. Bu yakın mesafe direkt öldürüyor. Hızlı da koşuyor. Shield'lar daha iyi bence ya. Hiç değilse. Mesela bu göremiyor. Abi daha ne kadar ileri geleceksin ya. Tamam. O arkaya gitmeyeceğim. Arkaya gitmeyeceğim abi. Arkaya. Abi yukarı çıksana. Gördüğünüz üzere bayağı hızlı koşuyor Shield'lıya göre. Kalkan olana göre. Oo, oo. Yukarıda farklı bir tuzak var. Gördüğünüz üzere bayağı vuran bir tuzak. Oraya ge- geçelim hani. Tamam enemy kardeş. Ben seni bir alayım. Save almam lazım çünkü ilk başta. Şöyle yapacağız. Ee, şu arkasından geçeceğiz. Tamam, okey, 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 okey. Aldık. Tamam, yeni kalk. Ölmeyiz sanırım. Değsek bile. Hemen sağlam alacağım. Ölmeyeceğim. Hiç değmeyeceğim. Tamam. Tamam, aldık. Onu da alayım. Hani yüz altın yüz altındır abi. Aldık burayı da. Şimdi bekleyeceğiz. Abi bu tuzağı istemiyorum ya. Uf, az kalsın. Tamam. üç tane kağıt almışız bu arada. Sanırım bir tane fazla alacağız. Çünkü oranın oyunun tekrar ar-, ana bölümlerine geldik, ar-, aralarına. Ortalarına geldik çünkü bu seviyenin. Yani bir kağıt daha vardır illa. Bize hep böyle verilmiyordu yani, ilk başta vermiyordu. Abi son anda. Neyse, tuzağa basıp öldük. Yani hem öldürdük hem de tuzağa bastık. Neyse. Sıkıntı değil. Oo. E, ikiniz de nişancısınız ama beni öldüremezsiniz abi. Biz professional ilerliyoruz.
Güzel, on K altınımız olmuş. Ee, şöyle bir... O, bu da farklı bir tuzak. Hoppa. Güzel. Hızlı ilerledik bu sefer. Yani diğerine göre. on üçüncü seviyeye geçelim. Bugün bire bitirebilirsek en azından e, ilk seviyeye geçmek istiyorum. Evet. Zormuş burası. E, şöyle bir şey yapacağım. Tersten size öldüreceğim. Seni de burada öldüreceğim abi ben. Niye sana yaklaşayım ki? Abi ne kadar kötü bir yere koymuşsunuz ya. Sen de aç abi kafanı. Tamam. Az kalsın ölecek zannettim. Çünkü orada tuzak vardı orada da. Hani. Abi seni... Tamam. Biliyordum çünkü orada hani şey olacağını. Tamam. Save. Abi görmedim o tuzağı ya. Neyse. Geçtik. Shield. Güzel. Oo. Gördüğünüz üzere bu sefer geçtik tuzaktan. Sıyrılıp da. Özellikle bazen işe yarıyor tabii. Muhtemelen o şeyleri varken hani seviyelerini basarken ihtimalleri falan görmedim. Evet, bazen yapabiliyor yani. Bazen sağlam bir yetenek olabiliyor. on iki K oldu, güzel. Ee, şeyden basmaya çalışacağım bu sefer ya. Life değil de, can değil de diğerinden basacağım. Yani çünkü daha önemli olabilir. E tamam. Buradan da taş oraya şey yapacağız. Sürükleyeceğiz. Ata ata. Ki aşağı kapansın, geçelim. E, sen de öl ya. Ne yapıyorsun orada abi? O o o o o o. Aç kafanı abi. Neyse onu öldürmek yok ama öldüreceğim ben yine de. Öldüreceğim abi. Öldürürüm dersem öldürürüm abi. Şöyle gördüm abi onu. Tamam, burada da bir parkur var. Ama ilk başta yukarıya almak istiyorum. Yani burası altın işte abi, altın alacağız. Tamam, aldık. Ve bölüm güzel, save aldık. Tamam, devam edelim abi. Ee, oradan geçelim. Köprüden. Oo, yukarıdaymış bayağı ya. Ben onu nasıl alacağım ya? Heh, güzel aldık. Tamam, save. Bayağı save aldık ya. Bölüme sanki fazla save koymuşlar gibime geldi ama. Abi onu nasıl nasıl kıramadım ya? Nasıl o kılıcı kapıyı şey yapamadım. Biraz zor ama. Tamam.
Abi selamünaleyküm. Ben sana saldırmak istemiyorum. Abi bak. Arkamda ya. Bir saldırmasan abi güzel olacak. Oo, oo, oo. Yukarı çıkabilir miyim abi lütfen? Buraya da korkulu koymuşlar yani şey demişler aşağı iniyor burası diye. Niye koyuyorsunuz abi? Oo, oo, oo. Tamam. Özel gücümü yeteneğimi basmak zorunda kaldım çünkü zordu orası harbiden. Tamam sen vuramazsın bana, o kadar yakında değilsin. Aşağıya aldık abi iki yüz altın, iki yüz elli altın. Sağlam abi. Burada kesin bak bomba var ha. Aynen bak tahmin ettim. Burada da bomba var. Aynen öyle. Bir tane olan şey de hep bomba çıkıyor ha. Yani tuz şeyin içinden. Bu çömlek mi desem şeyden içinden çıkıyor işte abi. Geçelim neyse. Oraya inmek istemiyorum ya. Orası tehlikeliydi harbiden. Evet. Şöyle ilk başta bir e, seviye basalım o halde. Gel buraya. Kenjutsu şeymiş bu. Tamam. Bu saldırı mı? Abi aynen bu saldırı. Bu shield'ın iki saniye arttırıyormuş bu meditation bölümü. Kenjutsu var. Buraya tamam. Aynen buraya az vurduk. Shuriken'i arttıralım critical change'ini. Aynen iyi iyi. Buna da basalım. Güzel. Hepsi son seviyeye biraz yaklaştı. Bölüm atladıkça altın ya da elmas buldukça onların hepsini maksimum seviyeye getireceğiz. Böylece daha güçlü olabileceğiz. Düşmanlara karşı daha çok direnç gösterebileceğiz. Ee, aşağıya bir alalım abi. Güzel critical. Yani ona bastığımız için gördüğünüz üzere daha çok critical atma seviyemiz arttı. Daha çok critical vurabiliyoruz yani onlara karşı. Güzel. Evet. Tamam. Sen öyle abi. Geçeyim ben direkt. Yani ihtimal karşı geçiyoruz tuzaklarına. Yani ölme ihtimalimiz var oradan ama. Geçtik mi geçtik. Selamünaleyküm ben. Sizi bir geçeyim abi. İlla hani hepinizi yapacak değilim abi. Biraz speedrun'ımsı gibi yapalım ki geçelim hızlı bir şekilde. Yalnız orada harita var mıydı ya? İnşallah yoktu. Kağıt yani. Aslında gerek yok hani dediğim gibi ama ilk seviye için. Hani oyunu bitirsek yeter. Oo, oo.
Ben şöyle bir aşağı inmek istemiyorum ya, aşağısı. Ateşi görmedim ya. Abi tamam, üç kişi öldürdük oradan. Tamam, güzel güzel sağlam. Burada dört kişi var ama ya, haksızlık. Sen de git abi. beş kişi varmış. Maşallah. Bayağı da adam koymuşlar oraya. Bak bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Buraya dokuz tane düşman koymuşlar ya. Orası ne sağlam takım yapmış ya. Şuna bak. Her yerde düşman artık. Abi sen kalkanını öbür tarafa biraz... Heh, tamam. Tamam, yukarıdan gideceğiz ama ben aşağıya da almak istiyorum. Çünkü ee, kağıt çıkabilir buradan da, harita mı parşömen mi onun gibi bir şey. Sen yaklaş biraz. Abi ya olmadı bu sefer. Tuzaklardan hala geçemiyoruz ya bizim. O büyümüzü bayağı basmamız lazım. Daha çok seviye, max seviye getirirsek muhtemelen yapabileceğiz bunu. Sonradan. Ben şuraya geçeyim, o beni görmez ya değil mi? Aşağıdan görmez beni. Aynen. Yok burada çıkmadı. Boşuna geldik buraya. Neyse. Orada da zaten kılıç varmış iki tane. Abi sen şöyle bir gel. Tamam. Save alalım yukarıdan bulabilirsek bakalım. Tamam, aldık save'imizi. Şunu sürükleyeceğiz. O gider kendi kendine oraya kadar. Tamam. Oh. Güzel. E, bu tuzağın da altı üstü şeymiş. E, bıçaklarla şey çevrili. Yani illa altından geçeceğiz yani abi. Üstünden de geçebiliriz belki de ama. Küçük bir ihtimale karşı ama dediğim gibi. Altından geçmek daha safe. Critical vurduk. Güzel. Tek yedi. E, şu yukarıda da bir tane kağıt kaçırmışız. Olsun dediğim gibi. Hani geçelim yeter. Onu almak istemiyorum ya. Kanka sen bana bir vursan. Tamam vurmadı ya. Hiçbir şekilde yapmadı. Görmedi bizi. Neyse. Yani tepkisini verdi ama görmemiş bizi. Yani vuramamış. Ne olduğunu şaşırmış yani. Aa. Ha, güzel. on dördü geçmişiz. Ve on beşe geçelim. Son seviye bu. Muhtemelen son seviyeler zordur. Hani eminim ki. Bu seviye bizi zorlayabilir yani. Evet. Save alalım. Save save yavaş yavaş ilerleyelim. Şu anlık iyidir. Ben hızlı ilerliyorum yine ama. Böyle. Sen öl kanka. Abi save orada ya. Abi save alıp gelelim oraya.
Oo. Sana bir tane vurmak istiyorum abi. Kanka döner misin? Tamam. Tamam, o vuramaz. Tamam, aldık aldık. Güzel, burada cam varmış. Pek bir şey yok hani. Bana kağıt lazım abi. Kağıt daha önemli. Caner bir seviye için. Kağıt ama hani her şeyi için. İlerlemek için. Seni vurayım abi. Seni beklemek istemiyorum. Aşağıdan save'imizi alalım. Güzel, hiç kağıt bulamadık ya şu anlık. Ama hızlı ilerliyoruz. Son seviyede sanırım artı yani yer altında full şey yapıyor. Tamam, burada da iki tane kılıç varmış. Alalım onları da. Güzel shield aldık. Gel abi gel. Kimsin sen? Şöyle ben bir arkayı da alalım. Görmedim demeyin yani sonra. Abi. Hızlı ilerliyoruz ya. Bayağı hızlı ilerliyorum. Bildiğin yarısını direkt geldim hani. Save. Hiç de zor değilmiş ya. Yani ilk seviyeler. Level'lar çok çok zor değil. Hani kolay da. Profesyonel olan bunları çok rahat geçer hani. Oo. Üstte patladığı için tabii oraya her tarafa bomba etkisi yarattı. İlerleyelim. Sen öyle abi. Tehlike yaratıyorsun. Harbiden ama zormuş. Ben niye ilerliyorum? Aa, bug oldu oyunda. Neyse, devam edelim. Daha ölmeyelim çünkü dört canımız kaldı. Ee, şöyle bir... Aynen aldık. O tehlike yaratıyor harbiden çünkü. Kalkanlı olsan ölmezdim de hani. Ee, tamam ölsün o. O buraya geçmemiz lazım bu arada ya. Tamam. Burası zor seviye çünkü. Gördüğünüz üzere iki tane bıçak döndüğü için zorlaşıyor gittikçe. Abi oraya özel yeteneğimi kullanacağım. Orası zor biraz. Arkada da şey var. Tamam. Bayağı uzunmuş aslında ya bölüm harbiden. Ee, yukarıya bomba var kesin burada bak. Aynen. Artık yani anlıyoruz artık bu oyunu ya. Tamam aldık.
Aldık abi. Ama buralarda küçük küçük tuzaklar. Buradan da buradan atacağız. Bu, bak bu aradan atacağız abi. Çok kritik bir yer çünkü. Aldık burayı da. Sanırım düz yürüdüğümüze göre. Aha. Evet, yeni seviye bir bakalım ne oluyor. Evet, şimşek açıldı ve boyut açıldı. Yeni seviyemize geçmek için. Evet, böylece ikinci seviyeye geçmiş olduk sanırım. Bakalım. Aynen, ikinci seviyeden devam edeceğiz sonraki bölümde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda ya da bölümlerde inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.